Merhaba, iyi akşamlar. Şimdi bugün de şöyle bir şeyden bahsetmek istedim size. Sorgulamak, yani soru sormak sizin için ne demek? Yargılamak sizin için ne demek? Neden bu şekilde giriş yaptım? Çünkü ben sürekli konuları anlatırken çok soru soruyorum. Ve bu sorular aslında kendimizi sorgulamamız için yaşadığımız durumlar, olaylar, yani gerçek ne dediğimde ya da ben kimim dediğimde ya da olaylara farklı açılardan bakabilmemizi sağlayan sorular aslında kendimize dahi. Fakat yargılamak da şöyle bir şey oluyor. Biz yargıladığımızda herkese ve kendimize dair her şeyi suçlayabiliyoruz. Yani yargılar aslında çok suçlayıcı ve hep dışarıdan gelen şeylermiş gibi. Yani dışarıdan yaşadığımız olayları yargılayabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse mesela biriyle yeni tanıştığınızda bazen hoşunuza gitmiyor olabilir. Yani bu bir ön yargıdır. Ve fakat buna şu açıdan bakabilir miyiz mesela, örnek veriyorum. O kişi de hoşuma gitmeyen şey benimle alakalı olabilir mi? Ben onun neyinden hoşlanmadığımda ona bu kadar ön yargılı davranıyorum mesela. Ve buna benzeri şeyler. Peki siz gerçekten sorgulayabiliyor musunuz yoksa yargılıyor musunuz? İyi akşamlar.